Selamünaleyküm dostlar. Bugün sizlere 2025 YKS tercihini telefondan nasıl yapabilirsiniz bunu göstereceğim. Videoya başlamadan önce kanala abone olursanız sevinirim. Öncelikle arkadaşlar Google'a giriniz. Google'da ÖSYM giriş yazınız. İlk çıkan siteye giriniz. Karşınıza bu sayfa gelecek arkadaşlar. Burada TC'nizi ve şifrenizi biliyorsanız ÖSYM'nin giriş yapabilirsiniz. Diyelim bilmiyorsunuz. Yukarıda E-Devlet ile giriş yap var. E-Devlet ile giriş yapabilirsiniz. Şöyle tıklıyorum, ben de oradan giriş yapacağım. Burada E-Devlet'iniz, şifrenizi ve TC'nizi girerek giriş yapabilirsiniz. Şimdi ben giriş yapıyorum. Giriş yaptıktan sonra arkadaşlar karşınıza bu sayfa çıkacak. Burada işlemler kısmından başvuru sürecindekilere tıklayarak 2025 YKS tercihi seçeceksiniz. Buradan aşağı doğru ineceksiniz. Şöyle biraz büyütelim. Biraz daha büyüteyim. Buradan tercihlerinizi yapacaksınız. Yaklaşık 24 tane tercih yapma hakkınız var arkadaşlar. Bilginiz olsun öncelikle. Şimdi öncelikle nasıl tercih yapılır? Şurada bulunan 3 nokta tıklıyorsunuz. Burada gitmek istediğiniz üniversitenin ismini yazıyorsunuz. Ya da hangi bölüme gitmek istiyorsanız o bölümü de yazabilirsiniz. Örnek veriyorum, sivil, havacılık. Yazdıktan sonra ara kısmını, araya tıklıyorsunuz. Burada çıkan bölümlere bakarak burslu, burssuz, devlet üniversitesi tercih edebilirsiniz. Örnek veriyorum, şunu seçiyorum arkadaşlar. Şurada seç var. Seçe tıklıyoruz. Şimdi arkadaşlar seçtik. Şimdi öncelikle buradan şunu aşağı indirmek istiyorum diyelim. İndirebilirsiniz. Yukarı çıkartmak istiyorsanız yukarı çıkartabilirsiniz. Silmek istiyorsanız da şuradan silebilirsiniz. Kodunu biliyorsanız üniversitenin, yani gideceğiniz bölümün üniversitenin kodunu biliyorsanız şurada direkt kod kısmında kodu yazarak direkt üniversiteniz sağda çıkar arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi ben bir tane yazayım yine. Şöyle seçiyorum tekrardan. Seçtikten sonra en aşağı doğru ineceksiniz. En aşağı doğru indiğiniz zaman arkadaşlar şurada başvuruyu kontrol et ve ön izleme var. Oraya tıklıyoruz. Burada başvurunuz çıkıyor arkadaşlar. Şurada onayla var. Ya da başvuru ekranına geri dön var arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Onayla diyebilirsiniz. Onayladıktan sonra tercihler bitmeden önce tekrardan tercihlerinizi güncelleyebilirsiniz. Bilginiz olsun. Video buraya kadardı. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna, kanala da abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hayatta başarılar.